Merhaba, ben Şardan Yamaç, Remax Paşa'da gayrimenkul danışmanıyım. Bugün sizlerle Kuşadası'nın yat limanına yaklaşık sekiz yüz metre mesafede Adaköy Villaları sitesinden sesleniyorum. Ee, bu site içerisinde yer alan villamız hemen bu yeşil alanın kenarında köşe konuma sahip olan işaretle parmağımla gösterdiğim villa. Ee, burayı kiraya vermek istiyoruz. Eğer Kuşadası'nın şehir merkezinde, e, her yere yürüyüş mesafesinde, ulaşım kolaylığıyla ilgili hiçbir problem yaşamayacağınız, hem site sakinlerinin nezih komşular olduğunu söyleyebilirim. Ee, biraz da böyle bir çevre, konu komşu olsun istiyorsanız burası oldukça güzel bir seçenek. Ee, bu ev aynı zamanda biraz büyük ev tercih edenler için de ideal bir çözüm olabilir. Ee, çünkü evimiz yetmiş metrekare taban alanında olup üç katlı bir yapı. Yani iki yüz on metrekare gibi bir yüz ölçüm var. Üst teras alanını saymazsam yirmi metrekare çıkarsam yüz doksan metrekare net kullanım alanı. yirmi metrekare terası iki yüz on metrekare. Öndeki verandasıyla beraber de neredeyse iki yüz altmış metrekare brüt yüz ölçümüne sahip bir villa burası. İki nizam yapılmış. Ee, Kuşadası'nın çok nezih bir semtinde. Ee, burası sitenin kendi, e, iç sokağı. Burası sitenin, sitenin dışından geçenlerin kullandığı bir sokak değil. O yüzden gayet sakin bir, e, sokak olduğunu söyleyebilirim. Evimizin köşe konumunda olmasından dolayı da sol taraftaki yeşil alan, e, size bir ferahlık, e, sunuyor. Biraz da dilerseniz evimizin içerisinden görüntüleri sizlere geçip aktaralım. Buyurun. Masif bir kapıyla eve giriyoruz. Numaramız altmış altı. Şu anda evden taşınıldığı için evin içerisindeki bu fazla eşyaları, kolileri lütfen dikkate almayın. Bunlar buradan kaldırılacak. Siz boş olarak lütfen düşünün. Boş haliyle size teslim edeceğiz. Ee, giriş katta hemen mutfak salon yer alıyor. Bahsettiğim gibi az evvel yetmiş metrekare bir yüz ölçümü var bu evin. Isınmakla ilgili de dilerseniz şömineyi kullanabilirsiniz. Ve burada da bir klima bulunuyor. Onun dışında ısınmayla ilgili evde herhangi bir alternatif yok. Mutfak dolaplarımız vaktiyle yapılmış malzemeler. Güzel bir, e, temizlik sonrası çok çok daha şık görünecektir. Bu katta bir de duş tuvalet mevcut. Şöyle göstereyim.
Alt kata inen merdiveni lütfen baz almayın. Normalde evimiz dört katlı. Ee, bu alt kata inen merdiveni kapatacağız. Burası sabit bir kapamayla, güzel bir ayrımla sadece bu giriş katımız, üstümüz ve onun üstü toplam üç katlı bir villa olarak sizlere teslim edilecek. Bu düzenlemeler bittikten sonra bu videoyu çekebilirdim ama kiralık seçeneği Kuşadası'nda e, pek olmadığı için zaman kaybetmeyip sizlere bu videoyu bu şekilde de bile olsa aktarmak istedim. Evet, şimdi orta kattayız. Bu katta üç tane yatak odası göreceğiz. Kendi balkonu olan, sabit bir yüklüğü olan, genişliği de yaklaşık on altı metrekare olan bir oda burası. Ortak kullanımdaki banyo tuvaleti, klasik bir küvet. Koridorun devamında ikinci ortak kullanım banyo tuvaleti bulunuyor. Burada bir duş teknesi konmuş. Kullanılır durumda, temiz durumda. Bu kattaki ikinci odamız az evvelkine göre nispeten biraz daha küçükçe. Burası on üç buçuk metrekareydi. Ve bu kattaki son odamız üçüncü oda. Bu odanın da kendi balkonu bulunmakta. Bu arada evimizdeki tüm dış cephe doğramalar masif ahşap. Yani plastik malzeme değil. Camlarımız da tek cam. Ama yaz kış yaşamı uygun standartta. Orta kattan dahi manzaramız bu şekilde. Kuşadası'nın çevre yolu arka tarafta. Az evvel videonun başlangıcında bulunduğum yeşil alan, evimizin kendi bahçe alanı. Bu bahçe alanı bile sadece iki yüz metrekare. Yan taraftaki yeşil alansa sitenin ortak kullanım alanı olarak terk ettiği yeşil alan. Yani evimizin bahçe duvarlarının çevrildiği yeşil alan sadece iki yüz metrekare. Biraz da üst kata çıkalım, oradan görüntü aktaralım. Merdiven basamakları da masif ahşaptan yapılmış. Odaların zemininde de yine klasik masif ahşap malzeme kullanılmış. Hem sağlıklı hem de güzel bir renk tonu var bu ahşap masif malzemelerin. Evin üçüncü son katında yer alıyoruz. Terasa çıkmadan önce mutfak salon olarak diyebileceğim bir yaşam alanı var burada. Ee, yani terasta keyifli dakikalar geçirilsin. T üçüncü kattaki mutfaktan buralara bir servis yapılmasın. Burada böyle bir mutfak tezgahı altyapısı olsun istiyorsanız işte hali hazırda kullanıma, e, hazır bir şekilde bekleyen bir mutfak altyapısı. Çatımızın sağlam olduğunu, izolasyon problemimizin olmadığını rahatlıkla söyleyebilirim. Buradaki kapaklar da evin, e, depolama amaçlı, istifleme amaçlı kullanılacağı dolaplarına açılıyor.
Şu ana kadar alt katta üç yatak odası gördük. Bu da son kattaki diğer yatak odası. on bir buçuk metrekare büyüklüğündeki bu yatak odasından da pencereden dışarıya baktığınızda terası görebiliyorsunuz. Evimizin tüm dış cephesinde ferforje demir kullanılmış ve yine ahşap malzeme ile hem kapılarında hem doğramalarında e, kışın işte soğuktan, rüzgardan, e, yazın da güneşten muhafaza edecek böyle bir e, kepenk sistemimiz var. yirmi metrekare yüz ölçümündeki bu teras oldukça keyifli. E, bir de barbekü alanımız bulunuyor. Çünkü bu terasta bulunduğunuzda şehrin bu kadar merkezinde olmanıza rağmen e, çok güzel bir şekilde sakinliği, işte kuş cıvıltılarını bilmiyorum videoda ne kadar geliyor size ama etrafta biraz kuş cıvıltısı da var. Şu anda Kuşadası'nın portundan bir gemi ayrılmış, yolculuğuna başlamış durumda. Bir başka gemi de şu an portta yer alıyor. Kendi bahçe alanımızı bir daha göstermeye çalışayım. Şu duvarlarımızın içerisinde yer alan bahçemiz L biçiminde devam etmekte. iki yüz metrekare yüz ölçümünde. Evet, bilgilerimizi toparlayalım. Arabaya ihtiyaç duymayacağınız, rahatlıkla yürüyerek devlet hastanesi, Setur Yat Limanı, alışveriş merkezleri, işte yakınımızda Saydam Tıp Merkezi, e, arka tarafında yer alan Kuşadası çevre yoluyla işte BİM Market, Migros Market, e, her türlü sosyal imkanın, okulların da yürüyüş mesafesinde olduğu bir lokasyondayız. Siz de Kuşadası'na yaz kış yaşamına uygun bir semtte bahçeli bir villa kiralamak istiyorsanız burasını değerlendirin derim. Sorularınız olursa bana direkt ulaşabilirsiniz. Ben Şardan Yamaç, Kuşadası'ndan selamlar, sevgiler. Cep telefonum sıfır beş yüz otuz üç dokuz yüz elli yetmiş dört yetmiş dört. Hoşça kalın.